Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle isim tamlamasının özelliklerini işleyeceğiz. Hatırlayın, diğer dersimizde isim tamlamasının türlerini görmüştük. Şimdi de özellikleriyle devam edeceğiz. Peki, birinci özellik arkadaşlar, tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir. Evet, çok e, klasik gelen bir soru kalıbı. Klasik gelen bir soru kalıbı. Bakalım tamlayanla tamlanan nasıl yer değiştiriyor? Örneklerimizde buna dikkat edelim. Evet, etekleri bembeyaz olmuş karşı tepelerin dediğim zaman arkadaşlar bu tarz sorular genelde devrik cümleler içerisinde gelir ya da şiirlerde gelir. Dikkat edin. Eğer siz anlamlı iki tane kelimeyi yan yana olacak şekilde e, ilişki kuracak şekilde bir araya getirebiliyorsanız burada tamlayanla tamlananı da çok rahat bulabilirsiniz. Hemen bunu isterseniz kurallı hale getirin, o zaman daha kolay bulursunuz. Karşı tepelerin etekleri bembeyaz olmuş desem o zaman tamlayanla tamlanan hangisi olur? Tepelerin etekleri diyebiliyor muyum arkadaşlar? Evet diyorum. Tepelerin etekleri. Bakın burası o zaman tamlayandır. Burası da tamlanandır arkadaşlar. Demek ki tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş. Tamam. Rengi solmuştu tüm çiçeklerin dediğim zaman gene hemen bunu arkadaşlar kurallı hale getirin. Daha rahat bulursunuz. Tüm çiçeklerin rengi Eylül'de solmuştu dediğim zaman bakın çiçeklerin rengi şeklinde bakın birleştiriyorum. Çiçeklerin rengi dedim. O zaman burası tamlayandır. Arkadaşlar rengi de tamlanandır. Bu ikisi yer değiştirmiş diyoruz. Şimdi unuttum yüzünü kadının dediğim zaman kadının yüzünü şimdi unuttum şeklinde kurallı hale getiriyorum ve kadının yüzü şeklinde ne yapıyorum? Anlamlı bir şekilde birleştiriyorum. O zaman kadının tamlayandır, yüzü de tamlanan şeklinde yer değiştirmiş tamlamaları bu şekilde buluyorum. Tamam. Çok güzel. O zaman tamlayanla tamlananı karıştırmıyoruz. Buna dair size bir formül vermiştik. Hemen o formülü bir hatırlayalım. Tamlayan da arkadaşlar yan birinci isimdi. Tamlanan da nan ikinci isim olarak bilirseniz bunu daha rahat çözersiniz. Bu formülü de aklınızda tutun. İkinci özelliğe bakalım. Bir tamlayan birden fazla tamlanan alabilir arkadaşlar. Bu da sorulan e, klasik bir soru kalıbı diyelim. Arkadaşlar bir tamlayan yani birinci isim birden fazla tamlanan yani ikinci isim alabilir diyeceğiz. Ağacın gövdesi ve yaprakları kurumuş dediğim zaman ağacın gövdesi bir anlam ilişkisi, ağacın yaprakları bir anlam ilişkisi olacak şekilde burada iki tane ayrı tamlanan var. O zaman ağacın tamlayandır arkadaşlar. Gövdesi ve yaprakları da tamlanan şeklinde karşımıza çıkar. Bakın bir tamlayan iki tane tamlanan almıştır buradaki doğru cevap. İkinci örnek, romanın konusu ve kahramanları beni etkiledi dediğim zaman bakın romanın konusu bir anlam ilişkisi, romanın kahramanları da ikinci bir anlam ilişkisi. Dolayısıyla burada ne vardır? Bir tamlayan, iki tane tamlanan almıştır arkadaşlar. Konusu tamlanandır, kahramanları da tamlanandır. Şimdi burada önemli bir nota dikkat edelim. Sakın arkadaşlar bu cümlelere zincirleme isim tamlaması demeyin.
Arkadaşlar bakın zincirleme isim tamlaması olması için üç isim arasında ilişki olacak. Burada üç tane isim var ama ilişki iki isim arasında. Dikkat edin, ağacın gövdesi bir anlam ilişkisi, ağacın yaprakları bir anlam ilişkisi şeklinde bakacaksınız. Peki ben bunu zincirleme nasıl yaparım dersen bakın şöyle deseydim, ağacın gövdesinin yaprakları şeklinde gibi deseydi arkadaşlar veya romanın konusunun kahramanları şeklinde bakın. Eğer üç isim arasında bir anlam ilişkisi olsaydı o zaman zincirleme derdiniz. Lütfen burada üç tane isim görüp de zincirleme demeyin. Bu da bizim hata yaptığımız e, sorulardan bir tanesi. Tamam. Çok güzel. Üçüncü özelliğe bakalım. Bir tamlanan birden fazla tamlayan alabilir. Bu sefer de tam tersi. Bir tane ikinci isim olacak arkadaşlar. İki tane veya üç tane üç, birinci isim olacak. Tamlayan birinci isim, tamlanan ikinci isim. Bunu her zaman aklımda tutuyorum. Şiirlerinde hem aruz hem hece vezni var derken bakın aruz isim, hece isim, vezin isim. Peki hece vezni bir anlam ilişkisi, bakın aruz vezni bir anlam ilişkisi. Bakın burada gene o zaman ne yaptık? Bir, iki tane tamlayan var. Bir tane de tamlanan var arkadaşlar. İki tamlayan bir tane tamlanana bağlanmıştır şeklinde soru gelebilir. İkinci örnek, bu yıl cadde ve sokakların kaldırımları dediğim zaman bakın cadde isim, sokakların isim, kaldırımları isim. İlişkiye bakıyorum. Sokakların kaldırımları bir anlam ilişkisi, cadde kaldırımları bir anlam ilişkisi şeklinde. O zaman burası tamlanandır. Arkadaşlar burası tamlayandır. Cadde de tamlayandır. O zaman iki tane tamlayan var, bir tane tamlanan var. O zaman bir tamlanan iki tane tamlayana bağlanmıştır şeklinde soruyu çözüyoruz. Gene arkadaşlar sakın buna zincirleme demeyin. Bu zincirleme olmaz. Çünkü burada aruz vezni bir ilişki, hece vezni bir ilişki şeklinde iki ayrı isim arasında ilişki olduğunu tekrar tekrar hatırlatıyorum. Lütfen hata yapmayalım. Anlaştık. Çok güzel. O zaman birinci kağıdı bitirdik. Şimdi gelelim ikinci kağıdımıza. Evet, diğer özellik tamlayanla tamlanan arasında değişik türde sözcük girebilir. Evet arkadaşlar, tamlayan birinci isim, tamlanan ikinci isim. Değişik türde sözcük dediğim zaman arkadaşlar sıfat girebilir, zarf girebilir, bağlaç girebilir. Bu tarzda genelde sorulacak. Öykünün akıcı dili dediğim zaman bakın buradaki tamlamamız aslında öykünün dili. Bakın öykünün dili, bu bir anlam ilişkisi kurmuş ve isim tamlaması. Araya ne girmiş? Nasıl dili dediğim zaman akıcı dili, bakın araya bir sıfat girmiştir. Demek ki tamlayanla tamlanan arasında sıfat girmiş. Aşağıdakilerin hangisinde tamlayanla tamlayan arasında sıfat girmiş derse bu doğru cevap. Denizin en hoş kokusu dediğim zaman bakın buradaki isim tamlaması denizin kokusudur. Bakın denizin kokusu arkadaşlar. Peki araya ne girmiş? Bakın iki tane isim girmiş. Biri en, biri de hoş. Soruyorum nasıl koku? Hoş koku. Bu nedir? Sıfattır. Peki en nedir arkadaşlar? Hatırlayalım bir en, daha, çok, pek vardı ya. Bu da derecelendirme anlamında derecelendirme zarfı veya miktar zarfı diyoruz. Demek ki araya hem zarf hem de sıfat girmiş. Birden fazla kelime girebilir mi? Evet girebilir arkadaşlar. Birden fazla kelime girebilir. Bu da normaldir diyoruz.
Üçüncü örnek arkadaşın da başarısı dediğim zaman aslında buradaki tamlama hangisi? Arkadaşın başarısı. Araya ne girmiş arkadaşlar? Dikkat edin, D'da ayrı yazılan bağlaç girmiş. Demek ki bağlaç da girebilir araya. Bu soruları da bu şekilde çözeceksiniz. Anlaştık. Çok güzel. Diğer özelliğimize bakalım. Tamlayan, tamlanan ya da ikisi de sıfat alabilir. Evet, bazen tamlayan sıfat alabilir, bazen tamlanan sıfat alabilir, bazen ikisi de sıfat alabilir. Sıfatı da ne olduğunu biliyoruz. Niteleyici sözcük demek ve soruyu bu şekilde çözüyoruz. Köyün temiz havası dediğim zaman arkadaşlar köyün havasıdır buradaki isim tamlaması. Peki soruyorum, nasıl hava? Temiz hava. Aslında bir önceki örneğe de benziyor. Nasıl hava? Temiz hava. Bakın burada tamlanan, tamlanan sıfat almış. Çünkü ikinci isim neydi? Tamlanandı. O zaman tamlananı sıfat alan bir isim tamlaması diye sorulursa bu şekilde. İkinci örnek yemyeşil köyün havası dediğim zaman arkadaşlar köyün havası bir isim tamlamasıdır. Burası tamlayandır, burası da tamlanandır. Soruyorum nasıl köy? Yemyeşil köy şeklinde bana cevap vermiş. Bu da ne olmuş? Sıfat, hatırlayın, pekiştirme sıfatı. Dolayısıyla bu sefer de tamlayanı sıfat almıştır. Yemyeşil köyün temiz havası dediğim zaman arkadaşlar bakın buradaki tamlama gene köyün havasıdır isim tamlaması. Nasıl hava diye sordum, temiz hava, burası tamlanandır. Nasıl köy diye sordum, yemyeşil köy, burası da tamlayandır. Bu sefer de hem tamlayan hem tamlananı sıfat almış bir isim tamlaması diyecek bize arkadaşlar. Soruları da bu şekilde isteyecek, biz de bu şekilde çözeceğiz. Problem yok. Diğer örneği özelliğimize bak, diğer özelliğimize bakalım. Den eki bazen tamlayan eki yerine geçebilir. Evet, çok güzel. Arkadaşlar den ekini bazen biz ın, in eki yerine kullanabiliriz. Peki bunu nasıl anlayacaksınız cümleye göre? Dostlardan birkaçı dediğim zaman hemen arkadaşlar danı kaldırın, yerine ın koyun. Dostların birkaçı oldu mu? Oldu. O zaman buradaki dan eki tamlayan eki yerine geçmiştir. Soru doğru cevaptır. Öğretmenlerden üçü dediğim zaman hemen deni kaldırın. Öğretmenlerin üçü dedim mi? Evet dedim. O zaman anlamlı bir şekilde oluyorsa, oluşuyorsa buna da biz ne diyoruz? Den eki tamlayan eki yerine geçmiştir diyoruz. Ama bunu sorarsa arkadaşlar diyorsunuz genelde de özel soruluyor. Aşağıdakilerin hangisinde den eki tamlayan eki yerine geçmiştir derse de doğru cevap. Bazen de direkt tamlama vardır dediği zaman da burada tamlama vardır diye kabul ediyoruz. Ama istisna. Ama arkadaşlar tabii ki her danı da tamlayan eki demiyoruz. Bakın mesela uzaktan akraba dediğim zaman bakın hemen tanı kaldırın. Uzağın akraba oldu mu? Olmadı. Çok saçma oldu. O zaman arkadaşlar bu isim tamlaması olmaz. Ne yapacaksınız? Hemen bakın nasıl akraba diye sordum. Bu uzaktan akraba daha mantıklı cevap verdi. Bu bir sıfat tamlamasıdır. Bunu da nasıl yapın? Yerine ın getirin. Anlamsız oluyorsa zaten uzağın akraba çok saçma oldu. O zaman buna da ben isim tamlaması diyemem. Yani den eki tamlayan eki yerinde değildir. Anlaştık? Çok güzel. O zaman Bu özellikleri de bitiriyoruz ve diğer özellik. Ad tamlamaları bir sıfat tarafından nitelenebilir ya da belirtilebilir. Arkadaşlar evet, bu da gelen bir soru kalıbı. Aşağıdakilerin hangisinin ad tamlaması bir sıfat tarafından nitelenmiştir ya da belirtilmiştir derse arkadaşlar, bazen niteleme sıfatı bazen belirtme sıfatı alabilir isim tamlaması başına. Peki temiz dağ havası dediğimiz zaman bakın dağ havası bir isim tamlaması. Niye? Tamlayan dağdır, tamlanan havadır. Ne havası? Dağ havası dediğim zaman bunun isim tamlaması olduğunu anlıyorum. Peki soruyorum soruyu. Nasıl dağ havası? Temiz dağ havası arkadaşlar. Bakın ne yaptı? Başına sıfat aldı. Şimdi burada nerede karıştırabiliriz derseniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir karışıklık olabilir. Temiz olan dağ mıdır, dağın havası mıdır? Bakın buraya dikkat edin. Şimdi soracaksınız temiz olan dağ mıdır, dağın havası mıdır? Evet, temiz olan dağın havasıdır. Kastedilen dağ havası, o zaman sıfat isim tamlamasını nitelemiştir diyoruz. Buna dikkat edin, tamam. Ee, ikinci örnek pratik ev aleti dediğimizde. Şimdi bakın ev aleti bir isim tamlaması. Nedir? Burası tamlayandır, burası da tamlanandır diyelim. Peki ne aleti? Ev aleti. Tamam, bunun isim tamlaması olduğunu öğrendim. Soruyorum, pratik sıfattır. Pratik olan ev midir, ev aleti midir arkadaşlar? Tabii ki pratik olan ev aletidir. Burada pratik olan kastet, burada pratik olan ev aletidir. Dolayısıyla burada sıfat gene isim tamlamasını nitelemiştir. Bakın soruya bu şekilde bakın. Üçüncü örneğimiz birçok öykü kitabı dediğim zaman ne kitabı? Öykü kitabı. Bu bir isim tamlaması mı? Evet, bu bir isim tamlaması. Burası gene tamlayandır. Burası da tamlanandır. Soruyorum, birçok sıfattır değil mi? Belgisiz sıfat. Birçok olan öykü müdür? Öykü kitabı mıdır arkadaşlar? Tabii ki birçok olan burada öykü kitabıdır. Dolayısıyla burada birçok isim tamlamasını nitelemiştir. O zaman sıfat isim tamlamasını belirtmiştir diyebiliriz burada. Dolayısıyla bakın nitelenebilir veya belirtilebilir dediğimizde orada belirtme, nitelenebilir veya belirtilebilir dediğimizde burada belirtme sıfatı almış. Diğer ikisinde niteleme sıfatı almıştır. Buraya dikkat edin. Peki hocam, hocam burada nasıl bir karışıklık olur derseniz bakın öğrencimizin karıştırdığı yer burası. Lütfen burayı dikkatli dinleyin. Kırmızı gül kokusu. Şimdi gül kokusu bir isim tamlaması mı? Evet. Ne kokusu? Gül kokusu, bu belirtisiz isim tamlaması. Şimdi başına bir kırmızı var arkadaşlar. Kırmızı sıfattır. Soruyorum, kırmızı olan gül müdür? Gülün kokusu mudur arkadaşlar? Hemen düşüneceksiniz burada. Kırmızı olan güldür arkadaşlar. Gül kokusu kırmızı olmaz. Yani koku kırmızı olmaz. Dolayısıyla buradaki ne oldu? Sıfat sadece tamlayanı niteledi arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. İşte öğrencimizin çoğu burada ne yapıyor? Hocam bu soru yanlış diye bize bu soruları getiriyor. Soru yanlış değil. Siz yanlış okuyorsunuz. Dolayısıyla buna dikkat edeceksiniz. Lütfen sıfat isim tamlamasını nitelemiş yoksa sadece tamlayanı nitelemiş? Buna dikkat ederseniz yanlış yapacağınızı düşünmüyorum. Anlaştık.
Çok güzel. O zaman bu özelliği unutmuyoruz. Diğer özelliğimize geçelim. Ad tamlaması sıfat ve zarf yerine kullanılabilir. Evet, bu da gelen bir soru kalıbı. Aşağıdakilerin hangisinde isim tamlaması sıfat görevindedir ya da zarf görevindedir gibi soru gelecek size. İsim tamlamasını zaten biliyorsunuz. Sıfatın ne olduğunu biliyorsunuz. Hemen soruda çözeceğiz. El işi örtü. Evet. Ee, bakıyorum örtü isim. Güzel. Nasıl örtü dedim? El işi örtü dedi arkadaşlar. El işi. Burası sıfat oldu mu? Evet oldu. Bura tamamen sıfat oldu. Ama acaba sıfat olan sözcük isim tamlaması mı? Onu inceleyin. Ne işi? El işi. Öğrendik mi artık biz isim tamlaması bulmayı çok güzel öğrendik. Neydi? Ya ne ya da neyin kimin sorusunu sorduğum zaman tamlanadan cevap veriyoruz. Orada isim tamlaması vardır. Ne işi? El işi dedim. Dolayısıyla bu bir isim tamlamasıdır. E nasıl örtü? El işi örtü dedim. Ve isim tamlaması sıfat görevindedir. Soru bana bu şekilde gelirse isim tamlaması burada sıfat olmuş. E, ikinci örneğimiz limon sarısı kazak dediğimizde. Bakın kazak isim. Soruyorum nasıl kazak? Limon sarısı kazak. Sıfat oldu mu? Evet oldu. Buraya ben bir sıfat diyorum. Peki sıfata mı acaba sıfat olan sözcük isim tamlaması mı? Soruyorum ne sarısı? Limon sarısı. Bakın arkadaşlar sıfat olan sözcük aslında bir isim tamlamasından oluşmuştur. Dolayısıyla soru geldiği zaman aşağıdakilerin hangisinde isim tamlaması sıfat görevindedir? Evet, cevap gene bu isim tamlaması sıfat görevinde. Aşağıya bakalım. Bir de zarf olacak. Nasıl zarf olacak? Şimdi taşınmak fiil arkadaşlar. Biliyoruz fiili. Fiili niteleyen sözcüklere biz zarf diyorduk ya. Evet, ne zaman taşındık? Yaz sonu taşındık. Burada bir zaman zarfı görevinde olan bir sözcük var. Yani zarf görevinde ama e, bu zarf görevinde olan sözcük acaba isim tamlaması mı? Hemen soralım sorumuzu. Ne sonu? Yaz sonu. Cevap verdi mi? Verdi. Çok güzel. O zaman isim tamlaması arkadaşlar zarf görevindedir. Burada da zarf görevinde kullanılmış bir isim tamlaması vardır diyeceğiz. Aşağıya bakalım, hafta içi geldik. Evet, geldik yüklemimiz. Soruyorum ne zaman geldik? Hafta içi geldik. Cevap verdi mi? Cevap verdi. O zaman bu da gene zarf görevinde, zaman zarfı. Bir soralım bakalım bu acaba gene bu da isim tamlaması mı? Ne içi? Hafta içi. Bakın gene bir isim tamlaması zarf görevinde kullanılmıştır. Soruya da bu şekilde bakacaksınız. Evet, diğer özelliğimize geçelim. Adıllar da tamlama kurabilir. Evet, ben size ne dedim tamlamaların en başında? Arkadaşlar isim tamlamaları isim soylu sözcüklerle de kurulabilir dedik ya. İşte o isim soylu sözcüklerden en önemlisi de zamirler diyeceğiz. Yani adıllar. Demek ki adıllar da isim tamlaması kurabiliyor. Biz bunu da kabul ediyoruz. Peki soru şöyle gelecek. Aşağıdakilerin hangisinde tamlayanı zamir olan bir isim tamlaması vardır? Ya da tamlananı zamir olan bir isim tamlaması vardır? Ya da hem tamlayanı hem tamlananı zamir olan bir isim tamlaması vardır derse onun yardımı diye bir kelimeyi okuyalım.
Onun yardımı. Hemen sorumu soruyorum arkadaşlar. Ne olur bu soruları artık güzel öğrenin. Kimin, neyin, ne? Kimin, neyin, ne? Bu soruları nereye soruyorduk? Tamlanana. Lütfen bunu artık otomatik olarak ezberleyin. Buna sorduğumuz, tamlanana sorduğumuz şu sorular cevap veriyorsa kesin orada isim tamlaması vardır. Kimin yardımı? Onun yardımı cevap verdi mi? Verdi. O zaman bu bir isim tamlamasıdır. Peki neresi zamir derseniz arkadaşlar o hatırlayın zamirdi. Bir kişi zamiriydi. O zaman burada tamlayanı zamir olan bir isim tamlaması vardır diyoruz. Burada tamlayan zamir olmuş. O kapının şurası dediğim zaman neyin şurası, kapının şurası diye cevap aldım. Bunun isim tamlaması olduğunu öğrendim. Neresi zamir dersem hatırlayın bura, şura, ora kelimesinde şura sözcüğü işaret zamiriydi. Bu sefer de tamlananı zamir olan bir isim tamlaması vardır. Kimin nesi? Bakın bu bir soru kelimesidir. Dikkat edin aslında. Sorular da nedir değil mi? Ee, zamir olabilir. Soru kelimesi burada zamir kurmuş hem de isim tamlaması kurmuş. Dolayısıyla eğer bunu bulamazsanız arkadaşlar cevap verin. Mesela kimin nesi dediğim zaman annemin arkadaşı deyin buna bakın. Zorlanırsanız bu şekilde cevap vererek de bulabilirsiniz. Annemin arkadaşı. Kimin arkadaşı? Annemin arkadaşı şeklinde. Burayı bulamazsanız bu şekilde bunun isim tamlaması olduğunu bulursunuz. Gene işiniz kolaylaşır. Burada da arkadaşlar gene bir isim tamlaması var. Ee, ama neresi zamir derseniz hem tamlayanı hem tamlananı zamir olan bir isim tamlaması vardır. Bunu da lütfen karıştırmayın, tamam. Hem tamlayanı hem tamlananı zamir olan bir isim tamlaması vardır diyeceksiniz. Özellikle şuna dikkat edin. Burada biraz öğrencilerimiz zorlanıyor. Anlaştık. Çok güzel. O zaman bu özelliklerimizi de burada bitirmiş olduk. Evet, son başlığımıza geçelim. Son özelliğimiz tamlayan bazen düşebilir. Evet, bu da direkt çıkan bir soru kalıbı. Aşağıdakilerin hangisinde tamlayan düşen bir isim tamlaması vardır derse. Önce şunu burada hatırlatalım. Arkadaşlar tamlayan düşen isim tamlamaları asla isim tamlaması sayılmaz. Bakın tekrar ediyorum. Tamlayan düşen bir sözcük asla isim tamlaması sayılmaz. Buna da çok dikkat edeceksiniz. Tamam, düşmüşse sayılmıyor arkadaşlar. Ee, bize özel sorarlarsa bunu sayacaksınız. Aşağıdakilerin hangisinde tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması vardır derse kabul ederiz. Bu cümleyi bu halde görürsek asla burada isim tamlaması yoktur. Bunu unutmayın. Amcası dün eve gelmiş. Bunu nasıl bulacaksınız? Arkadaşlar kural şu. Herhangi bir ismin başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların kelimesinden birini getirebiliyorsanız burada kesinlikle isim tamlayanı düşmüş isim tamlaması vardır diyorsunuz. Tekrar ediyorum. Herhangi bir ismin başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların kelimesinden birini getirebiliyorsanız orada tamlayanı düşmüş isim tamlaması vardır. E soruyorum kimin amcası? Onun amcası şeklinde kullanabildiğim için aslında burası tamlayandır. Bu amcası da tamlanandır. Ne oldu? Tamlayanı düşmüş. Biz oraya aklımızdan bir Tamlayan getiriyoruz. Bu şekilde soruyu cevaplandırıyoruz. Ne güzel komşumuzdun sen dediğimiz zaman kimin komşusu diye sorduğumuz arkadaşlar bizim komşumuzdun cevabını alıyorum. Gene yukarıdaki tamlayan düşmüştür. Aşağıda tamlanan vardır. Ben sorulursa bu şekilde cevap veriyorum. Anlaştık. Tekrar ediyorum. Sormazlarsa bunu tamlama saymıyorsunuz. Sorarlarsa tamlayan düşmüş derse o zaman sayıyorsunuz. Tamam. Çok güzel. Diğer son başlığımız arkadaşlar tamlanan da düşebilir. Evet, isim tamlamalarında bazen de tamlanan düşer. Bu da ikinci isim düşer. Yani bu ev annemizin derken cümle bitmiş. Dikkat edin bakın buradan. Aslında bitmiş cümleyi siz ne yapacaksınız? Direkt buradan tamamlayacaksınız. Bu ev annemizin evidir aslında bu cümle arkadaşlar. Tamamlayacak olursam bu ev annemizin evi dediğimde o zaman şu birincisi tamlayandır. İkincisi tamlanandır. Peki tamlanan nerede? Düşmüş. İşte bize de soru bu şekilde gelecek. Aşağıdakilerin hangisinde tamlananı düşmüş bir isim tamlaması vardır derse bu şekilde siz tamamlayacaksınız. Oradaki başarı bizim derken arkadaşlar burada aslında devam eden bir kelime var. Nedir bu devam eden kelime? Oradaki başarı bizim başarımız demesi lazım. Dolayısıyla arkadaşlar burada cümle tamamlanmamış. Ne yapıyoruz? Biz tamamlıyoruz. O zaman burası yandır, burası nandır. Dolayısıyla burada da ne düşmüş? Tamlanan düşmüştür. Gene bize sorarlarsa bu şekilde cevaplandırıyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde tamlanan düşmüş bir isim tamlaması vardır derse bu şekilde buluyorsunuz. Ama bunu da gene arkadaşlar hemen hop ne yapıyoruz? Kesinlikle isim tamlaması saymıyoruz. Bize sorarlarsa bunu tamlama sayıyoruz arkadaşlar. Sormazlarsa burada asla isim tamlaması yoktur. Bunu da soruya göre hareket edeceksiniz. Lütfen dikkatli olun, tamam. Diyoruz ve arkadaşlar bu şekilde tamlamaları bitiriyoruz. Özelliklerden çok soru gelecektir. E, sadece dikkatli olursanız ve cümleyi anlarsanız hata yapacağınızı düşünmüyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.